Hamza, sana çok güzel bir parkur buldum oğlum.
Tamam.
Parkurumuz çok zorlu. Bu basamağımız çok alçak ama yukarıdaki basamaklarımız çok yüksek. Bakalım onları kaç saniyede çıkacaksın?
Gücümü toplayıp bu 2, 4, 3. Burada son 10 saniye. 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1.
4, 3, 2, 1, 0. <laughs> Aferin sana. Hamza, kaç saniyede tamamladın parkuru oğlum?
10.
Çok yoruldun tabii. Bütün suyu bir kere de içtin. Sıkıntın geçti mi oğlum?
Geçti.
Oh, çok şükür. <laughs> Güzel eğlendin mi?
Evet.
Evet, çok güzel. O zaman
Ama son bir kere daha kaydıraktan kayacağım.
tamam, hadi bakalım o zaman. Bir kere de kaydıraktan kaydın mı tamamen geçer sıkıntın. O zaman biz de artık rahat rahat eve gidebiliriz, değil mi oğlum? Hani kayacaktın oğlum, hadi. Yere mi basmamaya çalışıyorsun? O da güzelmiş. Tamam. Hadi bakalım. Yakalayamadım seni. <laughs> Hadi bakalım.
Anne hatırlıyor musun? Bir kere ben buradan düşmüştüm.
Hadi oğlum. Değiş. Böyle <laughs> tırmanma şeridinden çık oradan. Sonra oradan kay.
Bebek şu.
Tabii canım, bebek işi. Hadi bakalım bakalım bebek işini kaç saniyede yapacaksın? 8. Oo, 8 saniyede çıktın.
7 anne, 7.
Tamam, 7 saniye olsun. Hadi bakalım. Hadi kay şimdi oradan. Hadi gel.
Çok korkuyorum.
Oğlum neyinden korkuyorsun? Aa, resmen kaymadı. Aa.